Akfırat evlerindeyiz. Kayıp logar için geldik. Şimdi dedektörle tespitimizi yaptık. Burada daha önce kazı yapmışlar. Yine bulamamışlar logarı. Biz şöyle dedektörle tespit ettiğimiz yer burası. Logarı zaten bulduk, kapağı. Hemen şöyle <coughs> kapağını tutma yeri burası. Şimdi burayı açacağız da biraz tabii geniş olduğu için genişleteceğiz biraz daha. Şimdi dedektör olmadan, kamera olmadan bu sistemi, bu logarı bulmak tabii zor. Diğer videolarımızda da anlatmış olduğumuz gibi. Dedektörle nokta atışı tam nerede olduğunu fazla bir sağa sola kazmadan, kırmadan en azından nokta atışıyla böyle bulup üzerine açıyoruz. Şimdi burada tıkalı logarımız var. Kapağı açıp ondan sonra tıkanıklığı gidereceğiz. Kapağımızın kenarlarını şöyle kestik şimdi. Kapağı çıkartacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Kapağımızı çıkardık tabii, kapağımız çürük olduğu için kırıldı. Parçalıydı daha doğrusu, çatlaktı. Altında naylon var. Naylonu çıkartacağız, temizliğini yapacağız. Daha hala var, bitmiyor naylon. Fare bütün bak, bütün fare diş izleri var. Naylonu çekmiş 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 bütün şeye. Ana hattın ağzına indirmiş. Aşırı derecede naylon bütün dolu içerisi. Logarımızı temizledik içeriden. Tam tamına paketlenmiş bir halde çöp kovasıyla malzemeyi doldurduk. Şimdi logarımızın içi bu şekilde. Üst villadan gelen boru. Şurası mevcuttaki bulunduğumuz villanın gideri. Şu da ana gider. İçini komple temizledik.